Selamlar. Öncelikle geçen videoda gösterdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. Unutmayın, tüm yorumları okuyorum. Yorumlarınız çok önemli. Bu videoda bazı yorumları seçip oyuna eklemek istedim. Hiç unutmadan bu video sizi hayal kırıklığına uğratmasın. Çok fazla VAZ 2107 markalı araç istenmiş. Bunu bir sonraki videoda mutlaka ekleyeceğim. Arkadaşlar, ufak bir hatırlatma. Oyunun ismi Vice Horizon, çok fazla sayıda soran olmuş. Oyun daha çıkış yapmadı. Oyun şimdilik bilgisayar sürümü için geliştiriliyor. Şimdi ise videoya geçelim. İlk önce araba seslerini biraz da olsa düzeltmek istedim. Hemen sonra ise araba çarpınca hasar almasını ekledim. Şimdilik güzel gözükmüyor. Bunu tamamen daha sonra değiştireceğim. İlk adımı atıp arabanın ezilmesini sağladım. Şimdi ise bir sonraki isteğiniz etrafta NPC'lerin dolaşabileceği sistem ekliyorum. En zorlayıcı kısım bu oldu. Çok hatalar aldım, farklı sistemler ekledim. İlk önce waypoint objeleri ekledim sahneye. Sonra ise NPC'nin waypoint'e doğru gitmesini sağladım. Sonra ise bu sistem hiç kullanışlı ve mantıklı gelmediği için spline sistemi ekledim. Bu spline harita ve kaldırımlar boyunca çizdim ve NPC'nin bu spline boyunca random hareket etmesini sağladım. Bu sisteme daha fazla şey ekleyebilirim. Mesela ileride silah sesi duyunca NPC'ler hızlansın ve bu spline'den bağımsız hareket edebilsin. Tüm NPC'lerin animatör kısmını teker teker düzenledim. Mixamo'dan indirip Unity'ye aktarınca texture'siz geliyor. O yüzden o kısmı da ayarladıktan sonra. NavMesh diye bir sistem var. O sistemle NPC'lerin hangi alanlarda hareket etmesi gerektiğini daha rahat çözdüm.
Sonra şehri biraz dolu göstermek için az sayıda ev ekledim. Diğer videoda bu konuyla da sık ilgileneceğim. Artık şehrimiz canlanmış gibi duruyor. Bu da son halim.